Pxology'den herkese selamlar. Ben ProXimate. Özel bir inceleme videosu ile karşınızdayım. Bu videomda iki ürünü birden inceleyeceğim. Bunları birbiriyle güzel bir şekilde kıyaslayacağım. Ürünlerimizden bir tanesi baştan da gördüğünüz gibi ön siparişlerime yeni oluşan S22 Ultra. Görüyorsunuz orijinal poşetiyle beraber geldi. İçinde bir de hediyesi var. İncelememizde bu yer almayacak ama size kısaca göstereceğim. Diğer ürünümüz de tabii ki Apple'ın son amiral gemisi olan iPhone 13 Pro Max. Dilerseniz zaman kaybetmeden bu iki güzel ürünü kutusundan çıkartarak incelememize başlayalım. iPhone'da kutudan telefonun kendisi, Apple logo etiketi, dokümanlar, sim iğnesi ve data şarj kablosu çıkıyor. Apple 11 serisinden sonra herhangi bir adaptör kutuda vermiyor. Kutudan telefonun kendisi, dokümanlar, sim iğnesi ve data şarj kablosu çıkıyor. Samsung S21 serisi ile birlikte kutu içerisinde adaptör vermeyi bıraktı.
Evet, her iki telefonu da kutusundan çıkardık. Şimdi dilerseniz her iki markanın telefonlarında da ne gibi değişiklikler yaptığına hızlıca bir bakalım. iPhone 13 Pro Max bir önceki 12 Pro Max ile aynı dizayna sahip. 6.7 inç Super Retina XDR OLED ekran, çözünürlük, renk ve PPI değerleri ekran özelliklerinde korunmuş. Ekran multitouch özelliği ve arka kapaktaki logoya atanan erişebilirlik özellikleri, sağ ekran tuşuna atanabilen erişebilirlik kısa yolları, 6 GB ön bellek, ön kamera, sensörler ve Wi-Fi, Bluetooth ile diğer ağ bağlantı özellikleri aynı bırakılmış. Kalınlık olarak 0.3 mm kısalırken yaklaşık 10 gram daha ağırlaşarak 238 grama yükselmiş. 5 nanometre 4 çekirdekli Apple A14 Bionic Chip, 5 çekirdekli A15 Bionic Chip ile güncellenmiş. 800 nits ekran parlaklığı 1000-1200 nits'e kadar çıkarılmış. Kamera flash'ında Quad LED yerine Dual LED tona geçiş yapılmış. 65 mm 2.5 optik zoom özellikli telefoto kamerası geliştirilerek 77 mm 3.0 optik zoom'a geçiş sağlanmış. Kameranın diyaframlarında da ufak tefek değişiklikler var. Video çekim modlarına çok çok iyi görünen ve bizi kendine çeken süper bir sinematik mod eklenmiş. Maksimum dahili hafıza 512 GB sınırından 1 TB'a kadar yükseltilmiş. 3587 olan batarya değeri 4352 mAh'e çıkarılmış. Bu sayede batarya ömrü yaklaşık 2,5 saat uzatılmış görünüyor. Samsung Galaxy S22 Ultra 6.8 inç Dinamik AMOLED 2X 120 Hz HDR10 Plus ekran özelliklerini korudu. 5000 mAh pil saat değeri, arka kamera, LED flash, 12 megapiksel 13 mm'lik ultra geniş kamerası tüm özellikleriyle aynı bırakıldı ve iPhone ile aynı 120 derecelik bir açıyı kayda alabiliyor. 40 megapiksel selfie kamera özellikleri, USB 3.2 Gen 1 tip C bağlantı ve şarj girişi, Wi-Fi 802.11, Bluetooth 5.2 ağ ve bağlantı özelliklerinin yanı sıra sensör özellikleri de aynen korundu. Bir önceki modelinde de olduğu gibi çift nano sim ya da gömülü sim kullanımı aynı bırakıldı. S22 Ultra'nın gelişen ve değişen özelliklerine baktığımızda uzunluğu 1.8 mm azaldı. Genişlik 2.3 mm arttı. Kalınlık ise aynı bırakıldı. Tasarımda arka kamera koruması kaldırıldı. Sadece 1 gram daha ağırlaşarak 228 gram oldu. Ekran parlaklığı 1500 nits'ten 1750 nits'e yükseltildi. 112.1 cm² olan ekran ufak bir genişleme ile 114.7 cm² oldu. 1440'a 3200 piksel ve 516 ppi olan ekranı 1440'a 3088 ve 500 ppi olarak değiştirildi. Corning Gorilla Glass Victus ekran koruması Victus Plus ile güncellendi. Qualcomm'un yeni ilk 4 nanometrelik işlemcisi SM8450 Snapdragon 8 Gen 1 ilk defa S22 Ultra'da kullanıldı. Kullanıcı arayüzü One UI 3 yerine One UI 4 ile güncellendi.
Apple tarafında yapıldığı gibi maksimum dahili hafızası 512 GB sınırından 1 TB'a yükseltildi. 108 megapiksel ön kameraya 0.3 megapiksel özelliği ilave edildi. 24 mm'lik arka geniş kamera 24 mm'den 23 mm, 240 mm'lik periskop telefoto kamerası 230 mm, 72 mm'lik telefoto kamerası 70 mm'ye geçiş yaptı. 8K'da 24 fps kadar olan kamera kayıt özellikleri aynen bırakıldı. 24 Watt hızlı şarj adaptörleri 45 Watt olarak güncellendi. Samsung'un resmi sitesindeki bilgiye göre internet kullanımında 200 saate kadar pil kullanım ömrünün uzatılmış olduğu görülüyor. S22 Ultra'da en önemli özelliğin S Pen'in bu telefona dahil edilmesi oldu. İki telefonun tasarımları da birbirinden şık. S22 Ultra kıvrımlı yan kenarlar dokunuş ve hissiyat açısından ilk zamanlar hoş gibi gelse de kullanım açısından zaman zaman zorluklar yaşatabiliyor. Bu sebeple 13 Pro Max'in düz ekran kullanımı birçok kullanıcı tarafından daha kullanışlı bulunabilir. Boyutlara baktığımızda Samsung daha uzun ve kalın, iPhone ise ufacık bir farkla daha geniş gibi. İki telefonu elinize aldığınızda 13 Pro Max elinize daha iyi oturuyor ve S22 Ultra sanki böyle elinizden her an kayacakmış gibi duruyor. Tabi bu hissiyat telefon kılıflarıyla birlikte değişebilir de. Özellikle iPhone 13 Pro Max'te dış tasarımda neredeyse hiç değişiklik yok. Ağırlık olarak S22 Ultra 11 gram daha hafif. Çerçeve olarak 13 Pro Max paslanmaz çelik kullanırken S22 Ultra'da alüminyum gövde kullanılmış. iPhone 13 Pro Max'te ekran sabit 1284'e 2778 çözünürlüğe ve 458 piksel hassasiyetine sahipken Samsung Galaxy S22 Ultra 3 seçenekli olarak maksimum Wide Quad HD 3088'e 1440 çözünürlük ve 500 piksel hassasiyetine sahip. Cam koruması olarak S22 Ultra Corning Gorilla Glass Victus Plus, 13 Pro Max ise çizilmeye karşı dayanıklı seramik cam oleofobik kaplama kullanıyor. 13 Pro Max'in 1200 nitlik ekran parlaklığı değerine karşı Samsung Galaxy S22 Ultra 1750 nits parlaklık değerine tavan yapmış durumda. Güneş altında ekrana bakarken S22 Ultra'nın ekranının görünürlüğü kesinlikle daha fazla. Çip olarak S22 Ultra ilk kez 4 nanometre 8 çekirdek yapılı Qualcomm SM8450 Snapdragon 8 Gen 1 kullanırken 13 Pro Max'te Apple'ın kendi mühendisleri tarafından tasarlanan 5 nanometre Apple A15 Bionic kullanılıyor. Ayrıca Apple'ın en hızlı çipe sahip olduğu da vurgulanıyor ki testlerimizde bunu göreceğiz. Her iki telefonda da harici hafıza özelliği bulunmuyor. Dahili hafıza seçenekleri her iki markada da aynı şekilde sağlanırken RAM yani ön bellek seçeneklerinde iPhone 6 GB, Samsung ise 8 ve 12 GB seçeneklerini kullanmış. iPhone 13 Pro Max 4 çeşit video formatı ve 12'den fazla ses formatını desteklerken Samsung S22 Ultra 8K Ultra HD video ve 8 video formatının yanı sıra 21 ses formatında desteklemekte.
Samsung artık Note serisi telefonların üretimini durdurdu ve Note'larda yer alan S Pen yeni S22 Ultra'ya eklendi. S Pen kalemi telefonun sol altında yer alıyor ve çıkardığınız anda özelleştirebilir menüsü ekranda beliriyor. Bu kalemle Antutu üzerinde yaptığımız dokunmatik testlerde Samsung S22 Ultra'nın oldukça hassas olduğunu ve her türlü işinizde fazlasıyla faydalanabileceğinizi söyleyebiliriz. Samsung S22 Ultra'nın alt kısmında S Pen yuvasının hemen sağında speaker, ortasında USB tip C şarj ve data transfer girişi ve sağ tarafta ise SIM kart yuvası mevcut. iPhone 13 Pro Max'in alt kısmında solda mikrofon, sağda speakerlar yer alırken ortada klasik Lightning konektör girişi bulunuyor. S22 Ultra'da sol kenar tamamen boş bırakılmışken üst kenardaki ufak bir delikle mikrofon konumlandırılmış. 13 Pro Max'te ise bu mikrofon daha mantıklı bir konum olan arka kamera yakınlaştırma sensörünün sağ üstüne konumlandırılmış ve üst kenar tamamen boş bırakılmış. 13 Pro Max sağ kenarda üstte sessiz mod tuşu, iki parçalı ses açıp kapama tuşları ve ortasında sim kart yuvası konumlandırılmış. Sağ kenarda ise sadece ekran güç tuşu konumlandırılmış. Alt kısımda içeri doğru bir boşluk da var. S22 Ultra'nın sağ tarafında tek parça ses tuşu, altında ise ekran güç ve 2 saniye basılı tutulduğunda Bixby uygulamasını ekrana getiren tek tuş yer alıyor. Her iki telefonda da stereo ses desteği var ve 3.5 mm'lik kulaklık girişi yer almıyor. Zaten günümüzde de Bluetooth kulaklık kullanımı oldukça yaygın. İsterseniz kısaca iki telefon üzerinden bir ses dosyası açarak ses kalitelerini size aktaralım.
I'm sorry about me. I can be a bit complicated.
Bluetooth olarak 13 Pro Max'te 5.0, S22 Ultra'da ise daha yeni olan 5.2 versiyonu kullanılıyor. S22 Ultra'da ekran üzerinde ultrasonik parmak okuyucu sensörü kullanılırken 13 Pro Max'te hiçbir şekilde parmak okuma sensörü bulunmuyor. Diğer ivme ölçer, gyro, yakınlık pusula ve barometre sensörleri ile yüz okuma teknolojisi standart olarak her iki telefonda da mevcut. Multitouch desteğimizde 13 Pro Max'te en fazla 5 dokunuşu algılarken S22 Ultra'da 10 dokunuşa kadar algılama yapıyor. Apple telefonlarında Siri ses komutunu kullanırken Samsung'da Bixby teknolojisi kullanılıyor. Her ikisi de başarılı olsa da Siri'nin daha da fonksiyon olduğu aşikar. Pil olarak iPhone 13 Pro Max 4352, Samsung Galaxy S22 Ultra ise 5000 mAh'lik bir batarya kullanmakta. Yapılan denemelerde bekleme süresiyle S22 Ultra yaklaşık 108 saat, iPhone 13 Pro Max ise 121 saate kadar maksimum pil kullanımı sunmakta. Telefonlarınızla çektiğiniz fotoğraf ve videoları sosyal platform üzerinde telefonunuz üzerinden direkt paylaşmak istediğinizde hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Ancak verilerinizi kablo vasıtasıyla PC'nize ya da laptopunuza aktarmak istediğinizde iPhone 13 Pro Max'te bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Şimdi S22 Ultra'da kabloyu takıp direkt çok kısa bir sürede direkt bütün verilerinizi PC'nize, laptopunuza atabiliyorsunuz. Ama iPhone 13 Pro Max tarafına geldiğimizde illaki bir yazılım kullanmanız gerekiyor. Cloud sistemlerini kullanmanız gerekiyor. Hatta bazı aktarma programları, dosyaları, özellikle video dosyalarını aktarırken dosya boyutlarını küçültebiliyor. Yani video kalitesini ve ses kalitesini düşürebiliyor. Bu sebeple normal yollardan atmak isteseniz çok problem yaşıyorsunuz. Hata mesajları alıyorsunuz ya da işte cloud programları ya da Apple'ın programları üzerine atmaya çalışırken çok fazla zaman kaybediyorsunuz. Bunu da söylememiz gerekiyor. Evet, telefonlarımızın genel özelliklerine şöyle bir değindik. Şimdi dilerseniz en önemli özellik olan kamera özelliklerine gelelim. İki telefonda kamerasıyla birbiriyle karşılaştıralım. Hangisinin daha iyi olduğunu dilerseniz siz karar verin. Ön kameraya baktığımızda S13 Pro Max'te 12 megapiksellik 23 mm geniş 2.2 diyaframlı bir kamera, S22 Ultra'da ise 40 megapiksel 26 mm geniş 2.2 diyaframlı bir kamera kullanılmış. Her iki kamerada da yakın, uzak, canlı, gece modları, yüz algılama teknoloji yer alırken S13 Pro Max'te boyutlandırmada kare, 4'e 3, 16'ya 9, standart zengin, kontrast, canlı, sıcak, soğuk. S22 Ultra'da 4'e 3, 40 megapiksel, 3'e 4, 9'a 16, 1'e 1 ve full seçenekleri, doğal parlak renk tonları yer alıyor. Kameralara baktığımız zaman Galaxy S22 Ultra'da ilaveten 10x optik zoomlu telefoto bir kamera görebiliyorsunuz. Karşılaştırma olarak arka kamera özelliklerini ekranlarınızda görebilirsiniz.
Bu arada megapiksel değerlerine bakarak direkt kameranın çekim kalitesini abartan bir özellik olmadığına kanaat getirmeniz gerektiğini hatırlatalım. Burada önemli olan diyafram ve milimetre değerleridir. 13 Pro Max'te hızlı çekim, ağır çekim, sinematik, video, fotoğraf, portre, panorama çekim olarak toplamda 7 mod yer alırken S22 Ultra'da portre, fotoğraf, video, pro, pro video, tek çekim, gece, yiyecek, panorama, ultra ağır çekim, ağır çekim, hiper geçiş, portre video, yönetmen bakışı dahil 14 mod yer alıyor. Her iki kamerada da gece modu ve makro çekime otomatik olarak geçiş yapılıyor. Makro geçişlerde iPhone'un daha yumuşak bir geçiş yaptığını görebilirsiniz. Ağır çekim modlarına gelin yakından göz atalım. Her iki cihaz için çekim kalitesine ve geçişlerine yumuşaklığına siz karar verin. Önemli özelliklerden biri de Galaxy S22 Ultra'nın video çekimlerinde 8K Ultra HD 24 FPS'te çekim yapabilmesi. Bu gerçekten de kayda değer bir özellik ve Samsung bunu uzun süredir kullanıcılarına sağlıyor. iPhone 13 Pro Max'te ise 4K 60 FPS son nokta. Video çekimlerinde iPhone 13 Pro Max 0.5-9 arası zoom yapabilirken Samsung Galaxy S22 Ultra 0.6-20 arası zoom yapabilmekte. Fotoğraf çekimlerine iPhone 13 Pro Max 0.5-15 arası zoom yapabilirken Samsung Galaxy S22 Ultra 0.6-100 arası zoom yapabilmekte. 13 Pro Max'in sinema çekim modu bir hayli etkileyici. Bu telefonun bence en büyük özelliği de bu. Çekim yapabilirken otomatik ya da seçimli olarak odak noktalarını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi telefonlar üzerinde eş zamanlı yaptığımız farklı farklı testler var. Gelin isterseniz bunlara da yakından bakalım. Antutu testlerimizde iPhone 13 Pro Max 800-817 bin arası, Samsung Galaxy S22 Ultra 900 bin 1 milyon 700 arası puanlar alıyor. Geekbench 5 CPU testlerinde S22 Ultra tek çekirdekte 1200 üstü, 13 Pro Max ise 1700 üstü, çoklu çekirdekte 3400'e 4800 üstü puanlar alınıyor. Telefon açışlarında iPhone karşılama ekranı Samsung'dan önce geliyor. LCD ve renk testlerine de yakından bakalım. Ekran algılama hassasiyetinde S22 Pro'nun S Pen ile birlikte veya parmak uçlarınızla daha hassas algılama yaptığını görebilirsiniz.
Genel olarak baktığımızda S22 Ultra'nın kameraları donanım olarak daha fazla sayısal özelliğe ve moda sahip. iPhone 13 Pro Max işlemcisi ve yazılımıyla daha güçlü ve hızlı bir sistem. Ayrıca kamera stabilitesi oldukça başarılı ve odaklama olarak da yumuşak geçişler sunuyor. S22 Ultra'nın kameralarına geçiş yaparken sanki farklı farklı kameralar kullanıyormuşsunuz hissi verebilir. Gece modu çekimlerinde ise fotoğraf ve videolarda iPhone 13 Pro Max daha aydınlık ve net çekimler yapabiliyor. Dikkatli bakmaya gerek kalmadan bu farkı siz de görebilirsiniz. İki rakip marka olan Apple ve Samsung'un son amiral gemisi olan 13 Pro Max ve Galaxy S22 Ultra'yı sizlerle birlikte inceledik. Şimdi videonun sonunda şu telefon daha iyi ya da bu telefon daha kötü diye bir yorum yapmayacağım. Zaten siz videonun tamamını incelediyseniz hangi telefonun size göre daha iyi olduğuna karar vermişsinizdir. Aslında fiyat olarak baktığınızda S22 biraz daha uygun fiyatlı, sayısal özelliklere daha üstün gözüküyor. Ama her iki markanın da kendine göre kullanıcıları ve cihazın özelliklerine göre tercih etme sebepleri var. Bu sebeple son kararı kesinlikle size bırakıyorum. İncelememiz hakkındaki yorumlarınızı ve sorularınızı videonun alt kısmında bulunan yorumlar kısmından bize aktarabilirsiniz. Kanala destek olmak için videolarımızı beğenebilir ve kanalımızı takibe alabilirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Evet Soner, başladık kayda.
Bir zamanlar fakir. <laughs> Yok öyle değil. Ya ne sunum yapacağım abi işte söyle.
Soner şimdi bize sunum yapacak. Telefonlar geldi. Evet Soner'cim. Öyle uzaktan yorum yapmak yok. Abi o olmuş bu olmamış falan, bunu böyle yapsaydın.
Olmamış. Yapamıyorsun.
Sunum yap. Senin kanalın, YouTube kanalın, sun bakalım.
Evet gençler. Bizde para bok gibi olduğundan gittik parayı bastık. Bir tane iPhone 13 Pro Max, bir tane de Samsung S22 Ultra Diamond bilmem ne ebesin öylesinden aldık.
Evet.
Bugün bunları karşılaştıracağız. Sadece sizin için.
Evet beyler, buna puanlama alalım.